Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Tasnifuhu. Mantık, mantık ilmine dönüyor. Mantık ilminin sınıflandırılması. İlimler biliyorsunuz iki kısma ayrılıyor. Alet ilimler, bir de müstakil ilimler, yani ali ilimler, yüce ilimler. İşte mantık ilmi o sınıflandırmadan hangisine giriyor? Ondan bahsedeceğiz inşallah. يَقْسِمُ الْأَقْدَمُونَ الْعُلُومَ مِنْ حَيْثُ الْحَاجَةِ إِلَيْهَا وَالْفَائِدَةِ الْمَقْصُودَةِ مِنْ تَعَلُّمِهَا وَدِرَاسَتِهَا إِلَى قِسْمَيْنِ. Yaksimu veya yukassimu iki şekilde de okuyabilirsiniz. Yaksimu kısımlandırır. El akdemune eski yani kadim mantık alimleri kısımlandırır. El ulume ilimleri kısımlandırır. Min haythul haceti ileyha kendilerine olan ihtiyaca göre ilimleri kısımlandırırlar. Vel faidetil maksudeti ve kast edilen faydaya göre ilimleri kısımlandırırlar. O kastedilen fayda min taallumiha o ilimden, o ilmi öğrenmekten kastedilen fayda ve dirasetiha aynı o ilmin eğitimden kastedilen faydaya göre ilimleri kısımlandırırlar. İla kısmeyni, iki kısma ayırırlar. Evet, ilimler kendisine duyulan ihtiyaç ve onu öğrenmekten kastedilen faydaya göre iki kısma ayrılırlar. Birincisi el-ulumil aliyeti, alet ilimleri. Yani başka ilimlerin elde edilmesi için vesile olan ilimler. Başka ilimlerin oluşmasını, elde edilmesine vesile olan ilimler. Mesela sarf, nahiv, mantık, vedi, beyan, bedi, belagat, bu gibi ilimler, bunlar alet ilimleridir. Ve bir de mantık. İkincisi el-ulumil istiklaliyeti, istiklali ilim. Yani kendi başına bizzat talep edilen ilimler. Mesela fıkıh, tefsir, siyer, hadis, tecvid vesaire böyle müstakil ilimler. Yani bir diğer ifadeyle ulûm-i aliye ve ulûm-i aliye.
Ve yuridune kastederler, alimler kastederler bil ulumil aliyeti, bu alet ilimleriyle kastederler tilkel ulumelleti, o ilimler ki la tutlabu lizatiha, yani kendi zatından ötürü talep edilmeyen ilimleri kastederler. Yani o ilimler ki kendi zatından ötürü talep edilmiyor. Yani kendi zatından ötürü okunmuyor. Başka bir sebepten dolayı onlar okunuyor. Ev ke gayetin ve de la tutlabu ke gayetin. Bu da atfı lizatiha. O ilimler ki la tutlabu, talep edilmiyorlar ke gayetin. Bir gaye, yani gaye o ilmin kendisi tarzında o şekilde öğrenilmeyen ilimlerdir. Peki bunlar gaye kendisi değilse, bizzat kendisi talep edilmiyorsa o zaman bunlar niçin okunuyor? Ve innema tudrasu, bunlar ancak öğreniliyor aleten ve vesileten, alet olarak öğreniliyor ve vesile olarak, alet vesile aynı mana, ila ulumin uhra, başka ilimlere vesile olduğu için bunlar öğreniliyor. Mesela ki ilmin nahvi, örneğin nahvi ilmi bin nispeti nispeten limen yuridu tahassusa, uzmanlaşmak isteyen bir kişiye nispeten bi ilmil fıkhi vel içtihadi fihi, fıkıh ilminde tahassus etmek isteyen, yani uzmanlaşmak isteyen bir kişi nahiv ilmini öğrenmesi lazım. Vel içtihadi fihi, yani fıkıh ilminde içtihat derecesine ulaşması için, bu alanda uzmanlaşmak için nahiv ilmini öğrenmesi lazım mesela. Bu nahiv ilmi mesela ona vesile olması hasebiyle mesela öğrenilir örneğin. فَاِنَّهُ şen. Evet. Yudrasun nahvu, nahvu öğrenilir. Ke vesiletin, bir vesile gibi, minel vesailleti, o vesileler ki yesta'inu biha, evet, yesta'inu biha, onlarla destek alıyor, ala fehmi, anlamaya. O zaman fe innehu, o kişi, o men yurid, evet, fe innehu oraya döndürelim. Fe innehu şöyle bir işaretle bunu şuraya gönderelim. Fe innehu o men yuridu tahassus bi ilmil fıkhi. Fıkıh ve içtihat alanında tahassus, yani uzmanlaşmak isteyen bir kişi. Fe innehu o kişi yedrusu nahve. Nahiv ilmini öğreniyor. Ke vesiletin minel vesaililleti yesta'inu biha. Yani destek, hani yesta'inu destek alır biha, o vesileyle. Hani bir vesile gibi bunu öğreniyor. O bir vesiledir. Minel vesaililleti, öyle vesilelerden ki yesta'inu, o kişi destek alır. Biha, o vesile olan ilimle destek alır. Ala fehmi, anlamaya destek alır.
Neyi anlamaya? En nususi şer'iyyeti, şer'i nasları anlamaya destek aldığı bir vesile olarak onu öğrenir nahiv ilmini. O şer'i naslar ki el varideti fil Kur'anil Kerim ve sünneti şerifeti. Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i şerifede varid olan, yani orada gelen şer'i nasları anlamak için mesela nahiv ilminden destek alır o kişi. O zaman fe'ilmun nahvi, nahiv ilmi bin nisbeti ileyhi ve li gayetihi min dirasetihi ilmen fıkhi yu'tebaru ilmen aliyen. Fe'ilmun nahvi, nahiv ilmi bin nisbeti ileyhi, ona nispeten. Ona derken yani o fehmun nusus-i şer'iyyetil varideti fil Kur'anil Kerim ve sünnet-i şerifeti. O Kur'an ve sünnette, evet, Kur'an ve sünnette varid olan şer'i nasları anlamaya nispeten bu nahiv ilmi ona nispeten bir de ve li gayetihi min dirasetihi ilmel fıkhi, evet, ve bu nahiv ilmin gayesi, hani min dirasetihi, o eğitimi vermesi, ilmel fıkhi, fıkıh ilmini eğitimini vermesinden gayesinden dolayı yu'tebaru, evet, yu'tebaru, bu nahiv ilmi itibar edilir ilmen aliyen. Bu nahiv ilmi bir alet ilmi olarak itibar edilir. Evet, alet ilminden maksat işte budur ha. Başka ilimlerin öğrenmesi için bir vesiledir. Ve yaksudûne, alimler kastederler bil ulumil istiklaliyeti, istiklali ilimlerden şunu kastederler. Tilkel ulume, o ilimleri kastederler. Elleti, o ilimler ki tutlabu lizatiha, zatından ötürü talep edilen ilimleri kastederler. La aleten ev vasideten ve vesileten li ilmin aharaha. Alet hani başka bir ilme alettir diye ve de başka bir ilme vasıtadır diye ve de başka bir ilme vesiledir diye onu talep etmezler. Bizzat o ilmi kendisi için talep ederler. Mesela mislu ilmil fıkhi. Örneğin fıkıh ilmi. Bu fıkıh ilmi limen, o kişi ki yuridu et-tahassusa, uzmanlaşmak isteyen, fihi, o fıkıh ilmi alanında uzmanlaşmak isteyen bir kişi için, vel iştihade bihi, veyahut da o fıkıhta içtihad, fıkıh ile içtihad yapmayı öğrenmek isteyenler için mesela fıkıh ilmi maksudu bizzattır. Alet falan değildir. Li'ennehu o tahassus ve o içtihat, fıkıh ilminde uzmanlaşmak veya içtihad kabiliyetine ulaşmak, bu gayetuhu o kişinin, hani men yuridi var ya, o kişinin gayesidir. O el menşudetu, yani talep, arzu edilen gayesidir. Yani o kişinin arzu edilen gayesidir.
Gayetuhu ebu men yuridu. Onun gayesidir. Yok o zaman şöyle. Li'ennehu bu ilmül fıkıh. Evet, bu ilmül fıkıh. Ebuhu damirini burada. Bu ilmül fıkıh tamam orada değil. Bu li'ennehu bu çünkü bu ilmül fıkıh. Bu fıkıh ilmi gayetuhu o men yuridu tahassus. Tahassusu kast etmek isteyen kişinin gayesi hem de el menşuretu yani el matlubetu talep edilen gayesidir. O kişinin gayesi nedir? Ha, bu ilmül fıkhıdır yani ha. Bizzat budur. Yani bu başka bir şey alet değildir yani ha. Evet, güzel oldu. Abu li'ennehu damirini biz ilmül fıkha döndürelim. Bu gayetuhudaki uhu damirini de men yuridu'ya döndürüyoruz. Çok güzel oluyor. Evet. Ve fi davi hâzâ yani ve fi davi hâzâ şerhi bu yaptığımız açıklama ışığında bir de ve li haceti cemil ulumi ilel mantıki bir de bütün ilimlerin mantık ilmine muhtaç olmasından ötürü sannafel ulemâ'u el mantıkiyyûne mantık alimleri sınıflandırmışlar. İlmel mantıki mantık ilmini sınıflandırmışlar. Fi idadil ulumil aliyeti alet ilmleri sayısı içerisinde mantık ilminde saymışlar. Ve kezalike aynı şekilde fi kulli ilmin her ilimde mesailu ve kadaya atf tefsiri aynı mana. Her ilimde illaki meseleler, hükümler vardır yani. O meseleler ki tahtacu ilel berhaneti yani ila zikri delil yani ya. O meseleler ispatlanmaya, delil getirilmeye muhtaçtır. Her ilimde meseleler var ve o meseleler ispatlanmaya muhtaçtır. El berhana ispatlanmak, ispatlamak. O meseleler ispatlanmaya ihtiyaçları var. Hani ispatlamak da ala sıhhat ya sahih olduğunu Ebu Talib ve de o meselenin o halar meseleye dönüyor. Ve o meselenin butlan yani batıl, geçersiz olduğunu ispatlamaya ihtiyaç vardır. Yani her ilimde mesele konular var. Her ilimde bazı meseleler, bazı konular var ve onlar acaba sahih midir yoksa geçersiz midir? Buna dair delile muhtaçtırlar. Ve la tu'rafu bilinmiyor, bilinmez turukul istidlali delil getirme yolları bilinmez illa ancak min ilmil mantıki. Mantık ilmiyle bilinir bu. O zaman fekâne ilmul mantıki, o zaman mantık ilmi olmuş oluyor bihâzâ yani bihâzel veci. Bu yönüyle mantık ilmi yani bu yönüyle hani bütün ilimler ona muhtaçtır ve delil getirme yolu ancak ona biliniyor ya. Bu yönüyle kâne vesileten esasiyeten. O zaman esas yani temel bir vesile oluyor mantık ilmi likulli ilmin minel ulumi. O zaman bütün ilimlere temel bir vesile olmuş oluyor.
Bel hatta aletel alatil ilmiyeti. Hatta ilmi yani alet olan ilimlerin, o alet olan ilimlerin onların da aleti olmuş oluyor. Bak bu yönüyle ha. Hani delil getirme yolları bilinmesi yönüyle alet ilimlerinin de aleti olmuş oluyor. Bak bu yönüyle onların aleti olmuş oluyor ha. O alet ilimlerinin de aleti olmuş oluyor bu yönüyle. La tu'rafu turukul istidlal illa bil mantık. Bu yönüyle alet ilimlerinin de aleti olmuş oluyor mantık ilmi. O zaman ve bihâzâ ye'ti idracuhu fi kaimetil avmil aliyeti emran tabiiyen ve daruriyen la budde minhu. Evet ve bihâzâ işte mantık ilmi yani bihâzel vecihi bu yönüyle hani alet ilmlerine hani şu yönüyle alet ilmlerinde bir alet olmuş oluyordu ya, bu yönüyle ye'ti gelir idracun idhalu onun girmesi fi kaimeti listesine el avmi burada yanlıştı, bunu düzeltelim şöyle. Bunu şöyle düzeltelim. El ulumi olması gerekiyor. Evet. Fi kaimetil ulumil aliyeti. Alet ilmlerin listesine girmesi geliyor. Emran tabiiyen. Bu doğal bir şey olarak geliyor, gelmiş oluyor. Ve daruriyen olması gereken bir şeydir. La budde minhu o gereklidir yani ya. Yani alet ilmlerinin sayılıyor olması artık tabii, doğal ve zorunlu bir şey haline gelmiş oluyor. Evet. Tebvibu ilmil mantıkı. Mantık ilminin bablandırılması burada olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.